Öğrenci üstadı ile nehir kenarında oturmaktadır. Öğrenci üstadına sorar ve der ki, "Üstad, o kadar çok kitap okudum ki sayısını bile hatırlamıyorum ama çoğunu unuttum. Bunca okumak, bunca emek ne işimize yarıyor?" Ne kadar tanıdık bir soru, öyle değil mi? Hayatımızda da bazen öyle anlar oluyor ki yaptıklarımızın anlamını sorgulamaya başlıyoruz. Onca çaba, onca öğrenme, onca okuma acaba hepsi boşuna mıydı deriz kendi kendimize. Üstad öğrencisinin bu sorusu üzerine öğrencisine süzgeç uzatarak der ki, susadım ve bana şu süzgeçle nehirden biraz su getirebilir misin? Üstadın işaret ettiği şey deliklerle dolu, eski, kararmış ve su tutması imkansız bir süzgeçti. Bu mantığa aykırı bir istekti. Ama üstad istediyse üstadın istediğini sorgulamamak gerekiyordu. Elbette ki bunda da bir hikmet vardır diyerek öğrenci denemeye başlar. Süzgeci alır ve nehire koşar. Suyu süzgece doldurur ve daha birkaç adım atmadan suyun tamamı süzgeçten süzülerek dökülür. İkinci kere dener. Bu sefer daha hızlı koşar ancak su yine boşalır. Parmaklarıyla bu sefer delikleri kapatmaya çalışır ancak nafile. Bu sefer açısını değiştirerek süzgecin suyu getirmeye çalışır ama yine başaramaz. Bunu defalarca dener, suyu doldurur, koşar, dökülür, bir daha, sonra bir daha, sonra bir daha. En sonunda yorgun ve umutsuz bir şekilde üstadın yanına gelir ve der ki, yapamadım üstad, imkansızdı. Üstad öğrencisine şefkatle bakar ve ona der ki, başarısız olmadın, süzgece bak. Öğrenci başını kaldırıp süzgece baktığında az önce kirli, eski, tozlu olan süzgecin şimdi pırıl pırıl ve tertemiz olduğunu, parıl parıl parladığını görür. Nehrin suyu içinden geçtikçe onu arındırmış ve yenilemiştir. Üstad sözlerine şöyle devam eder ve der ki, işte okumanın etkisi de bu süzgeçteki etkiye benzer. Her okuduğunu hatırlamak zorunda değilsin ama o bilgiler tıpkı suyun süzgeçten geçmesi gibi zihninden geçtikçe seni arındırır, seni arıtır, temizler ve yıkar. Gerçek okuma hafızayı doldurmak için değil, ruhu yıkamak, kalbi parlatmak ve aklı berraklaştırmak içindir. Bir insanın zihni akan suyla yıkanan süzgeç gibidir. Her geçen bilgi izi kalmasa da geçerken içimizi arındırır. Unutma, okuduklarını hatırlamasan da her kelime ruhunda yankılanır, her kitap senden bir karanlığı alır gider ve sonunda sen fark etmesen de sen de bir ışığa dönüşürsün.